Başladık. Çekil lan Travago, baban geliyor oğlum. Vitesimiz dört. Şoförümüz manyak cesur. Mustafa abimiz. Ve başlıyoruz. Vitesimiz dört. Küpremiz inliyor. Yavru ceylan iki yüzü dedi. Haydi Allah'ına kurban. Varım.
Dört baba hala dört.
Dört hala dört. Çok baba beşe. Ağzını yerim. Orhan avratlar ayarla lan kavat. <laughs> İndir.
İndir ağzını yerim. Allah Allah.
Orhan avratları getir Orhan.
Evet. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Hadi. Ağzını yerim. Allah Allah.
Orhan getir lan avratlar Orhan.
İndir ağzını yerim. Evet.
Orhan avratları getir Orhan.
Allah. Çek baba yolu çek.
Bu da yolumuz. Yeter ayağını çek ortam.
He.
Burada Mustafa abim kalp krizi geçirecek yoksa. Allah'ın öperim makine varıl.